Karşılamamaktadır. Bakınız, şu elimde e, tuttuğum dosya, e, dosyayı iktidarıyla, muhalefetiyle pek çok milletvekili arkadaşım görmüştür. Onların ellerinde de vardır. iki bin yirmi dört K P S S sonuçlarına göre öğretmen adaylarımız son yirmi iki yılın en düşük branş kontenjanlarıyla karşı karşıya kalmıştır. Gençlerimiz planlarını geçmiş yılların istatistiklerine göre yapmış, gecesini gündüzüne katmış.
Tamamlayın, buyurun.
Fakat sınavdan sekiz ay sonra önlerine konulan tablo bazı branşlarda yirmi bir, yirmi yedi, yirmi sekiz gibi düşük kontenjanlar olmuştur. Kendi alanında Türkiye derecesi yapan ilk otuza, ilk kırka giren öğretmen adayı kontenjan dışı kalıyorsa burada bizler durup düşünmek zorundayız. Bugün şu saatlerde komisyonda e, M E B, Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi görüşülmektedir. Tevafuk da olmuştur. Bu konuda Milli Eğitim Bakanlığımızın gerekenleri yapacağına ve öğretmenlerimiz lehine kararlar alacağına yürekten inanıyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak net bir şekilde ifade ediyoruz. İhtiyaç ortadadır, talep haklıdır. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kapıdadır. Çağrımız şudur: öğrencisiz kalan tek bir öğretmenimiz olmamalıdır, kalmamalıdır. Kadrolu istihdam esas olmalıdır. Mülakat tartışmaları son bulmalı, liyakat ve puan esas alınmalıdır. Sayın milletvekilleri, konuştuğum bu konu sadece kadro
Buyurun.
konu ibaret değildir. Şu an Türkiye'nin geleceğini konuşuyorum. Evlatlarımızı kime emanet edeceğimizi, milletin kaderini belirleyen o stratejik gücü konuşuyorum. Öğretmenlerimizin her türlü sorununu çözmek için dün elimizi taşın altına koyduk. Bugün de gövdemizi koymaya hazırız. Şunu herkes çok iyi bilsin ki Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı olarak bizim rotamız bellidir. Bizim derdimiz de davamız da büyük ve güçlü Türkiye'dir. Hamdolsun eğitim sistemimiz bugün köklerinden beslenen milli ve manevi değerlerle zırhlanmış, çağı yakalayan bir Türkiye maarif modeline dönüşmüştür. Bu kazanımları korumak ve daha ileriye taşımak boynumuzun borcudur. Öğretmenlerimizin taleplerinin karşılanması noktasında meclis çatısı altında yürütülecek her çalışmanın öncüsü olacağız. Çünkü biz gelecek seçimler için değil, gelecek nesiller için çalışıyoruz. Bu vesileyle şehit öğretmenlerimiz ve ebediyete irtihal eden tüm eğitim neferlerimizi rahmetle anıyor. Baş öğretmen
Buyurun, tamamlayın.
Öğretmenimiz Atatürk'ün izinde yürüyen tüm fedakar meslektaşlarımın yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü canı gönülden kutluyorum. Atama bekleyen kardeşlerimizin sesinin bu gazi meclis, mecliste yankılanacağına olan inancımla genel kurulu saygılarımla selamlıyorum.